Kolay mı sandın? Yollarım bana. Kolay mı sandın? Kara gözlüm sevdalanmış, sana ne Kapma hadi koymamış. Bize olacak hanım, toplasın dostlar. Gözlerinde, gözlerim beni tutamaz. Gözlerim beni tutamaz. Bu akşam ölürüm.
Bu anı ölümsüzleştirelim. Ne dersiniz Sakarya? 2023 sezonu açılış etkinliğimiz başlıyor. Bisiklet
Sakarya ülkemizdeki şehirler içerisinde pek çok noktada en avantajlı bir şehirdir. Bu avantajlardan biri de şehrin neredeyse tamamının bisiklet kullanımına uygun olmasıdır. Avrupa spor şehri olan Sakarya'mızın, dünya bisiklet dostu şehri olan Sakarya'mızın neredeyse tamamına bisiklet yolları inşa ediyoruz. Sakarya'da herkes evinden çıkıp bisikletine binecek ve şehirde ulaşamayacağı herhangi nokta kalmayacak. Bunun yanında 14 Haziran itibariyle, yani takriben 10 gün sonra Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak Ayçiçek Vadimizde 1000 adet turuncu bisikleti bisiklet severlere en uygun şartlarda kiralamayı başlatıyoruz. Hayırlı olsun Sakarya. Yine bildiğiniz gibi 17 Mayıs'ta Tour of Sakarya ile 2023 Bike Fest'i başlattık. Dünyayı misafir ettiğimiz Sakarya'mızda ülkemizden ve dünyadan birçok sporcuyu, spor severi ağırlıyoruz. 110 ülkeden canlı yayın yapılan yarışmalarımız heyecan dolu geçerken bugün burada bir başka heyecanı başlatmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. İki ayrı etap halinde gerçekleştirecek dev organizasyona 25 ayrı takımdan 250 sporcu pedal çevireceği şampiyonlara ve yarışmalar dışında çeşitli etkinliklere yine dünyanın kalbi bisiklet şehri Sakarya'mızda atacaktır.